Gece saat 11.47'de yurttaki kapım çalındı. Hafif hafif tıklamalar. Sanki kimseyi uyandırmak istemiyordu. Kapı deliğinden baktım. Pizza kuryesi. Elinde çanta, yüzünde donuk bir sırıtış. "Pizza teslimatı," dedi. Sipariş vermemiştim. "Yanlış kapı," dedim. Ama kapıdan ayrılmadı. Yüzünü deliğe dayadı, gözünü kırpmadan baktı. Sonra fısıldadı. "Alex, yalnız oyun oynamaktan sıkılmadın mı? Makaroni pizza, buz gibi kola. Hadi aç kapıyı." Kanım dondu. Adımı biliyordu. Ne yaptığımı biliyordu. Çekildim. Kapıyı kilitledim. Bir süre sonra sessizlik. Sonra aşağı baktım. Çantayı yere bırakmış, kaldırımda bana bakıyordu. Saatlerce. Sadece gözlerini ayırmadan beni izledi. Sonra öğrendim. O pizza katiliymiş. Sahte siparişlerle kapıları açtırıp içeri giriyormuş. Polis sonunda yakaladı. Haberlerde çıktı. Ama dün gece kütüphaneden dönerken biri beni takip etti. Dönüp baktım. Aynı sırıtış. Aynı gözler. O hala dışarıda.